Merhabalar. Tanışma örnekleri videolarımızın ardından bu derste tanıdığınız fakat uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınızla yeniden karşılaştığınızda aranızda nasıl bir konuşma geçebilir? Bunun üstünden konuşacağız. Bu açıdan çok önem arz eden kelime Hisashiburi kelimesidir. Anlam olarak Hisashi'yi uzun zaman oldu manasında bir sıfattır. Hisashiburi dediğimizde de uzun zamandan beridir görüşemedik manasına gelir. Muhtemelen Hisashiburi des ne tarzında bir giriş olacaktır. Burada yine önceki mesela okuni veya işte shigoto iştir, o shigoto dediğimiz gibi o ön ekini başa koyarak da biraz daha kibar bir ifade oluşturabiliriz. Ya da sadece Hisashiburi de diyebiliriz. Samimiyetin derecesine göre kullanım şekli değişir. Des ekinin Türkçedeki dir manasına geldiğini söylemiştik. Eğer Hisashiburi des dersek bu bir yargı bildirir. Fakat bir diyalog başlatacak, bir konuşmayı başlatacak tarzda bir ifade değildir. Hani des deriz, bir durum tespitinde bulunup durduk gibi oluyor. O açıdan Japonca'daki çokça kullanılan bir ilgeç de ne ilgecidir. Yani cümlenin sonunda Hisashiburi des ne tarzında bir bitiş yaptığınızda buradaki bu ne yapısı karşıdaki insandan bir onay beklediğinizi veya ondan bir cevap beklediğinizi o sinyali, o mesajı veren bir ektir. Sanırım Japonca'ya da özgü. Yani bizdeki uzun zaman oldu değil mi, öyle değil mi yapısına denk geldiğini düşünüyorum. Hisashiburi desu ne. Karşıdaki insan da muhtemelen hay, evet, gerçekten çok uzun zaman oldu desin. Honto ni hisashi buri desu.
Burada hai evet demek. Honto gerçek demek. Hontoni dediğimizde gerçekten oluyor. Evet, gerçekten uzun zaman oldu görüşmeyeli gibi bir anlam çıkıyor buradan. Şimdi, tabii çok fazla standart Japonca'dan uzaklaşmak da istemiyorum ama özellikle Osaka, kyoto çevresinde Honto yerine biraz kulağa da sempatik gelen Honmani ifadesi çok kullanılır. Yani Hontoni gerçekten mi yerine Honmani ifadesi sık kullanılır. Bunun dışında tabii işte gençlerin vesairenin kullandığı kelimeler de var. Onlara ileride değiniriz. Daha sonra muhtemelen nasılsın, iyi misin diye soracaktır karşılaştığımız kişi. Bunu şu şekilde sorar. Genki desu ka? Şimdi buradaki genki kelimesi çok sıkça kullanılan, çok önemli bir kelime Japonca'daki. Genki dediğimiz şey sadece iyi misin tarzında değil de genki kelimesi içerisinde mutlu, sağlıklı, pozitif, neşeli, her şey yolunda vesaire gibi, yani 8-10 tane pozitif hem psikolojik hem fizyolojik olarak durumunun iyi ve mutlu, neşeli, olumlu olduğunu bir arada barındıran bir sıfat. Yani hepsi birden genki kelimesinin içinde muhteva ediliyor. Buna da cevap muhtemelen hai genki desu olacaktır. Tabi burada yine dikkatinizi çekiyorum. Ben, sen gibi bir kelime yok. Sorunun ve soruluş şeklinden ve konuşmanın gidişatından kimin kastedildiği anlaşılıyor. Yani yoksa burada herhangi bir yüklemin kişiye göre bir çekimi söz konusu değil.
Daha sonra diyelim ki işte yıllar sonra tekrardan Japonya'ya gitmiş olayım. Muhtemelen bana neyi soracaktır? Ne kadar burada kalacaksın diye soracaktır. Torun san wa dono gurai Nihon ni imasu ka? Şimdi buraya bakalım. İsim söyleniyor. Wa konu haline getiriyor. Dono gurai dediğimiz şey aşağı yukarı ne kadar manasında. Bu gurai yerine kurai diyenler de oluyor ama hani çok nadiren duymuşluğum var. Kurai dendiğini genelde %90 gurai diye kullanılıyor. Nihon ni dediğimizde Japonya'da, Nihon ni. Imas dediğimiz şey bulunmak manasında, olmak manasında ve soru ekimiz var en sonunda. Buraya ne diyebiliriz? Örneğin 2 hafta kalacak olayım. Ni shu kan. Aşağı yukarı diyeyim. Ni shu kan gurai desu. Şimdi buradaki ifadede ni 2 demek, şu hafta demek, kan da boyunca bir süre bildiren bir kelime. Yani 2 hafta boyunca. Gurai dediğimizde de aşağı yukarı kalacağımı söylemiş oluyorum. Burada ilk 3 sayının kanji yazımları da kolay olduğu için onları da hemen burada çizerek göstermek isterim sizlere. Bir sayısı düz bir çizgiyle ifade edilir. İki sayısını iki çizgiyle ifade ederiz. Ve 3 sayısı da bu şekilde 3 çizgiyle ifade edilir. Burada dikkat edilecek şey 2 sayısında üstteki çizginin alttakinden biraz daha kısa olması. 3 sayısında da ortadaki hemen hemen en kısa ve en alttaki en uzun şeklindedir. Okunuşları da şu şekilde. 1 sayısı ichi, 2 sayısı ni, 3 sayısı san. Yani 3 hafta kalacağım deseydim burada o zaman san shukan kurai des. Aşağı yukarı 3 hafta kalacağım demek. Ya da tam tamına 3 hafta kalacaksam san shukan des dediğimde cevaplamış olurdum bu soruyu.
Bununla birlikte Genki kelimesi benim için başka bir anlam da ifade ediyor. Çünkü çocukken Japonca öğrenmeye karar vermemin en önemli sebeplerinden bir tanesidir Genki. Şöyle ki 90'ların başında Genki isminde bir anime oynamaya başlamıştı TRT'de. Tabii o zaman anime kelimesini de kimse bilmiyordu. Çizgi film diyorduk. İşte Voltran'dan sonra başlayıp Kaptan Tsubasa'dan önceki çizgi filmdi ve bir çocuğun boksör olma serüvenini anlatıyordu bu. Tabii her gün izlerken bir yerden sonra TRT bu çizgi filmi kesti ve sebebini de anlamamıştık ama gerçekten devamını da çok aşırı derecede merak etmiştim. Tabii yıllar sonra Japonya'ya gittiğimde birinci derste bahsettiğim Otani-san, onunla bir yemekteyken konuşuyorduk. Kendisi sordu bana, yani nereden çıktı Japonca öğrenme hevesi, niye öğrendin, neden geldin, motivasyon neydi diye. Ben de işte bu Genki çizgi filmini anlattım. Aa dedi, ben onu biliyorum, çok güzel bir şeydi o dedi. Eski ama biraz dedi. Asıl ismi Gambare Genki imiş. Yani elinden geleni yap Genki şeklinde. Bu arada Genki çocuğun ismi. Daha sonra onun manga kitaplarını da bulabileceğimizi söyledi. Ve o zamanki ilk Japoncamı ilerlettikten sonra 16 tane kitaptan oluşuyordu. Hepsini tek tek okudum ve gerçekten de Japonca öğrendiğime çok mutlu olduğum konulardan bir tanesidir. Onun resmini de sizle paylaşmak isterim. 1970'lerin ortasından sonuna doğru yazılmış ve daha sonra çizgi filmi çekilmiş bir seri ve sanırım 77 ya da 8'de en iyi manga ödülünü de kazanmış. Eğer okursanız veya seyrederseniz tavsiye ederim. Muhtemelen keyif alacaksınızdır. Bu derslik söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.